Size benim kankamı anlatamam ki. Pop işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu birisi. O benim kankam. Dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan, bana zarar gelse çıldıran o benim kankam. Salyana sümüğüne kur. Size
Ay bir sarıldım. Bir öptüm. Bir kokladım.
Promise. Promise.
Bunun için canımı bile veririm.
Kızlar, başıma güneş geçti galiba. Bu ne ya?
Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine aldan.
Seviyorum ben seni, kalbimin sahibi. Sen yeter ki benim ol. Uğruna kul köleyim, inan bekleyeceğim seni. Bırakır mıyım dileğimi, gel göster kendini.
22 kişilik bir ben bir kankam, hadi eyvallah.
Dersin dersin inan sen sen.
Herkesin maskeye, benim sana ihtiyacım var.
İlle de aşk, ille ille ille.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Malum kıskanıyoruz.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim ya.